Evet, bugün sizlerle Minecraft'ta yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Yeni serimiz Minecraft Hardcore Survival. Minecraft serinizi bildiğim için bir tane Minecraft serisi getirmek istedim. Benim kabuz olacağım bir seri ve sizin de yani eğlenebileceğiniz bir seri olsun istedim. Ve FPS niye droplanıyor? Tamam, iyi bu. Droplanmasın yeter. Abi droplanıyor, çok droplanıyor ya. Neyse, güzel bir seri olur inşallah. Ya çok droplanıyor FPS ya. Normalde bu kadar droplanmaz. Yani düşünün bir 30 FPS'ten direkt yani 2'ye 3'e düşüyor, 5'e düşüyor. Sağda bakıyorum 50'ye çıkıyor, 10'a düşüyor direkt. 1.7.2'deyiz, belki ondan olabilir. 1.7.2'de olmamın sebebi 1.7.2'de arkadaşlar daha kolay bir yaşama yaşayabiliyoruz. Çünkü 1.8 bayağı bir zorluyor. Hem o suyun altındaki canavarlar falan da olduğu için yani biraz zorlanacağız. Ama yemek konusunda 1.8'de yani hiç zorlanacağımı düşünmüyorum. 1.8'e başka seriler gelir ama bu Hardcore Survival sadece normal yani. Sabah yeni kalktım. Onun sesim değişik gelebilir, kusura bakmayın. Fazla da konuşamıyorum. Neyse. Gidelim. Arkadaşlar bayağıdır video yüklemiyordum. Çünkü bildiğiniz üzere yeni kanala geçecektim ve bilgisayarım çöktü bir ara. Ben de bilgisayara format attırdım. Ve yine karşınızdayım. Yeni kanal değil, yan kanal diye kullanacağım onu. Bu kanala bir şey olursa, telif hakkı falan yerse falan, onun için kullanacağım yan kanalı. Bir tane daha yedek kanalım var. O da 60 abone. Çok eskilerden kalma bir kanal ama yani onu kullanmayacağım hiç. O kalacak öyle. Bu kanala devam ediyorum şimdilik. Bir şey olursa falan, telif hakkı falan yerse, kanal kapanırsa diğer yan kanalımdan devam edeceğim. Şöyle bir yapalım. Aslında madene giresim yok hiç ya. Çünkü FPS droplanıyor.
Böyle olmuyor mu? İlla böyle mi olman lazım? İlla böyle olması lazım. Kabul etmiyor kardeşim. Gördüğünüz üzere şu an FPS'e baktım 2 idi yani. Şu an 3'e, yani 2'ye düşüreyim. Maskara mi? 30'da kalsa yeter abi. 30'u geçmesin. İyi, 30'u geçmiyor şu an zaten. Bir anda 50'ye çıkıp 10 FPS'e düşmesi zaten hala düşüyor, droplanıyor. Minimap düzeyini kapatıyorum. Ama o zaman çok mu kasar? Yok, kasma durdu. Evet beyler. Droplanıyorsa minimap düzeyini kapatıyorsunuz. <laughs> Droplanma geçiyor. Ve yine droplandı. Neyse, sıkıntı yok. Fazla droplanmıyor işte. 30 tane kasacağım. Bayağı at bir tanesini. Oğlum bak. Bak taş 31 taneydi. Attım bir tane kalsın yani şey olmasın diye. Şimdi bu 31 tane. Cenabet misin? Cenabet miyim lan ben? Sokarım böyle işi. Şimdi maden için lazım olan şeyleri yapalım. Bir tane de kürek. Maden dışı içinde bir de bir tane balta lazım olacak. Tamamdır. Şuradan bir bakayım madene. Süper. İyi, hiç kimse yok. Bir tane, iki tane falan çakmak taşı çıkartayım da. Bir tane daha çıkmasını bekliyorum. Yuh anasını, ne gravel varmış be. Oğlum problemli misin ya? Çıkmıyor.
Neyse bu kadar yeter ya. Arkadaşlar LoL videoları gelmeye devam edecek. LoL'ü bayağı bir seyrediyorsunuz ve bu beni mutlu ediyor. Ya siz benim daha çok yani öyle yani böyle defansif hero'lar oynamamı değil, daha çok böyle yani agresif ve daha çok kill üzerine oynayan şampiyonları almamı istiyorsunuz. Hatta bir arkadaşım vardı. Bir videoya yazmıştı o mesajı. Sonra da kaldırdı. Neden olduğunu bilmiyorum ama. Kha'Zix, Lee Sin, Zed gibi şampiyonları oyna demiş. Pardon, Rengar, Zed ve Lee Sin dedi. Bu üçü bende yoktu. Arkadaşlarıma sordum. Bir tane çar bulmuştum ben. Arkadaşlarımdan aldım. Onda Zed vardı. Lee Sin de vardı diye biliyorum ama Rengar yoktu. Dedim arkadaşıma Kha'Zix çeksem olur mu? Çek ama sonra çek dedi. Ben Kha'Zix çektim. Ondan sonra o mesaj kaldırıldı. Yine ben çekeceğim ama. Hala izliyorsa arkadaşım. Sıkıntı yok yani. Yakınlarda yine videolar gelecek. Smurf kastığım için gölge, hani gölge adlı çarıma Asiktir. Dan video geliyor yani. Yoksa yan çarımda oynayacağım. 30 level. Onu 30'a kasıp arkadaşlar full dereceli gameplay atabiliriz sizinle beraber. O videolar gelecek tabi. Her attığım gameplay'de 30 level çarda dereceli de sizinle beraber atacağım tabii ki. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ama bitirmeden önce şu 3 tane koyunu keseyim. Aynen 3 tane koyun. Son bir tane, hop, o da öldü. Neyse millet, görüşmek üzere. Oha lan, kafam 1 milyon. Bu nereden çıktı? F1'e basacağım. ESC'ye basma lan. F1'e bas. Görüşmek üzere.